Ankara ve İstanbul'dan bu işin uzmanları gelecekler ve ayın 10'unda, 10 Ağustos'ta akşam üzeri bir söyleşi yapacaklar, öğretecekler, anlatacaklar güvenli sürüş teknikleri nelerdir. Arsuz İskenderun yolunun trafik kazası risk haritasını çıkaracaklar ve bize bir rapor verecekler. Biz de o raporu belediye, kaymakamlık ve trafikle, emniyetle paylaşacağız. Arsuz İskenderun yolunun daha güvenli olmasını sağlamaya yönelik bir çaba olarak bunu da bu yıl gerçekleştireceğiz. Çünkü hakikaten İskenderun Arsuz yolunda çok kaza oluyor ve de ölümcül kazalar oluyor.
Teknik hatalar mı var diye düşünüyorsunuz?
Yani yolla ilgili bazı şeyler olabilir. Bazı kavşaklar, bu benim konum değil.
Hı hı.
Onun için çok yorum yapmak istemem ama benim gözlemim en azından bir kavşak çok riskli. Ben girerken korkuyorum. Çengel'in önünde yapılan şey, hatta geçen hafta galiba bir araba denize uçmuş.
Evet. Orası uçtu. Denize uçtu.
<clears throat> Ya ben orada hep kendim yavaşlıyorum açıkçası.
Bilmeyenlere gidiyor.
Bilmeyen için çok kötü bir şey orası. Her neyse, bu işin uzmanları bize bir risk haritası raporlaması yapacaklar. Ben belki onu sonra sizinle paylaşırım. Bir basın duyurusuyla belki daha da iyi olabilir o. Etkinliklerden sonra olabilir veya hemen sonrasında olabilir.